Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir reçel tarifiyle geldim. Ben akşamdan falan yatırmıyorum arkadaşlar. Hemen ayıtlayıp yıkayıp ocağa, tencereye koyuyorum. Şimdi arkadaşlar dün ağaçtan toplamış olduğum kendi bahçemin vişneleri arkadaşlar. Bayağı bir oldu maşallah bu sene. Burada bir leğen de var. Burada var arkadaşlar. Birazını ayıtladım. İki tane de kovada balkonda var. Bunları biraz komposta yapacağım. Biraz dolaba koyacağım. Kıza vereceğim. Reçel yapacağım arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar ben ayıtladım, yıkadım birazını. Hepsini çekmeyeceğim arkadaşlar, videoyu uzun sürmesinde. Sonra kendim ileriki zamanlarda yapacağım. Şimdi pipet yardımıyla arkadaşlar çekirdeklerini çıkaracağım. Böyle arkadaşlar. İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Bizler de soracak olursanız çok şükür arkadaşlar. Bu vişneler toplanması lazımdı üç dört gün önceden arkadaşlar ama gidemedim ben. Annem ameliyat oldu. Annemin yanındaydım. Bir haftadır onun evindeydim. Şöyle arkadaşlar bakın çok kolay çıkıyor pipetle. Bu sert bir pipet arkadaşlar. Yumuşak pipetle olmuyor. Onunla şey yapılmıyor. Bu sert olacak arkadaşlar. Çengelli inge, iğneyle de yapanlar oluyor ama ben denemedim de. Kürdanla çıkaranlar var, şöyle kür kenarından oynatıp. Ama ben bu kolayıma gitti. Pipetle yapıyorum arkadaşlar. Ben akşamdan hiç daha şekere yatırdım, yatırmadım arkadaşlar reçellerimi. Kenarlarını da döktük suyu. Şimdi ben bunları bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tencereme döktüm. Video çekti zannettim arkadaşlar. Çekmemiş. Şimdi bu kaseyle iki buçuk kase vişnem çıktı. Daha da var ayıtlanacak da ben size göstermek amacıyla az bir şey yaptım. Bakın hemen sulandı. İçin çekirdeğini çıkarınca sular sulandı arkadaşlar. İki buçuk kase vişne, e, vişnem çıktı. İki buçuk kase şeker döktüm. Bir de bununla, e, bununla döktüm arkadaşlar. Bu küçük kasemle. Çünkü vişne ekşi olduğu için birebir dökmüyoruz. Biraz fazla döküyoruz arkadaşlar. Şimdi ocağıma koyayım. Bakın hemen sulandı. Evet arkadaşlar. Reçelim şeker erimeye başladı. Fazla karıştırmadım. Evet arkadaşlar. Reçelim kaynadı. Şöyle kenarından köpükler kenarlarından şöyle alıp ortaya doğru şöyle alalım arkadaşlar.
Şu inşaat da bir türlü bitmedi arkadaşlar. Sesi geliyor, kusura bakmayın. Balkonu açmasam da sıcak oluyor. Bir de karanlık. Şöyle kenarlarından alalım. Kaynasın şöyle. Evet arkadaşlar, reçelim oldu. Tam yirmi dakikadır kaynıyor. Bakın köpüğü de kalmadı. Biraz cıvık gibi gözüküyor ama arkadaşlar soğuyunca o koyulur. Şimdi kavanozlayayım. Küçük kavanozlarımı da hazırladım. Kapaklarını da kaynattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi elime bir temiz bez aldım arkadaşlar. Kullanılmamış. Şöyle kavanozlarıma koyayım. Bir de bardak aldım arkadaşlar. Şöyle gözükmüyor herhalde. Şöyle yukarı kaldırayım. Buna limon tuzu, limon şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten ekşi. Bu koyulacaktır arkadaşlar. Şu kenarını silelim şöyle. Şöyle bir ileri iki geri arkadaşlar. Kullanılmamış kapak kullanalım. Kapaklarımı sıcak suda, kaynar suda beklettim arkadaşlar. Şöyle ters çevirelim. Şöyle bir ileri iki geri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavanoza koydum reçellerimi. Dört tane küçük kavanozum oldu arkadaşlar. Kıza vereceğim ikisini. İkisini de evde kahvaltılarda çocuk oğlan yesin benim. Çok sever oğlan vişne reçelini. Gerçekten çok güzel oldu vişne reçelim. Bakın arkadaşlar, hiç dağılmadı. Bakın. Şimdi ben size göstereyim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Rengi, kıvamı hiç dağılmadı vişneler. Gerçekten harika oldu. Daha sıcak bu. Soğuyunca daha bir güzel koyulaşacak. Çok kıvam alacak. Şimdi ben sizlere bir şey göstereceğim. Şu ekmeğimi yiyeyim. Burada pilavım var arkadaşlar. Çok acıktım. Reçelle birlikte yiyeceğim. Üstüne iki kaşık yoğurt koydum. Biz bunu çok severiz arkadaşlar. Sıcakta çok yapıyoruz bunu. Hele dağa gittiğimizde, ekin ota gittiğimizde, ekin işlemeye gittiğimizde bunu çok yaparız. Bilirler Konyalılar. Şimdi üzerine su döküyorum. Yoğurtlu yiyen yoğurtlu böyle. Ayranlı yiyen, ben ayranlar, ayran daha çok seviyorum şöyle biraz. Üzerine tuz döküp maydanoz doğrayan doğrar. Yanına bir de soğan arkadaşlar. Gerçekten harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Acıktım da ondan arkadaşlar, reçelle birlikte yiyeceğim. Buz gibi suyla yaptım. Akşamdan pilavım kalmıştı. Şimdi arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Sizlere kolay gelsin. Benden öneri arkadaşlar size. Yani ben böyle yapıyorum reçeli. Denerseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın arkadaşlar.